Polisiye macera aksiyon türündeki sevilen dizi Arka Sokaklar, tam 15 yıldır ekranlara geliyor. Erler Film imzalı dizi, Türk televizyonlarının en uzun soluklu dizisi olarak da biliniyor. Bazı isimler, dizinin ilk günlerinden beri projede yer almakta. Cuma akşamlarının vazgeçilmezi olan dizinin müdavimleri, yıllardır karakterlere ve hikayeye çok alıştı. Kimi zaman oyunculardan ayrılanlar olduğu gibi, diziye yeni katılanlar da oluyor. Her sezon bazı değişikliklerin yaşandığı dizide izleyicinin alıştığı karakterlerden birisi daha ayrılmaya hazırlanıyor. Bu ismin kim olduğunu, gazeteci Birsen Altuntaş, Twitter hesabından paylaştı. Verilen bilgiye göre, Arka Sokaklar dizisinin sezon finalinden önce bir ayrılık haberi geldi. Tam 15 yıldır dizide Tekin karakterine hayat veren Onur Bay, projeye veda edecek. 10 yaşında dizide oynamaya başlayan Onur Bay, adeta izleyicinin gözünün önünde büyüdü. Şimdilerde 25 yaşında olan genç oyuncuyu, önümüzdeki günlerde başka projelerde de görmeye devam edeceğiz ama artık Arka Sokaklar dizisinde yer almayacak. Sezona geç giren Arka Sokaklar dizisi, 18 Haziran'da sezon finali yapacak. 16. sezonuyla da ekranda olması beklenen dizinin yönetmenliğini Orhan Oğuz yaparken senaryosunu da Ozan ve Sinan Yurdakul kaleme alıyor. Dizinin başrollerinde, Zafer Ergin, Şevket Çoruh, Özgür Ozan, Ozan Çobanoğlu rol almakta. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.